Herkese selamlar. Ne zamandır öykü kitaplarından bahsedeceğim diyordum. Artık bugün bir video çekmeye karar verdim. beş tane öykü kitabı seçtim. Fakat bu beş öykü kitabının da tarzı, üslubu, temaları birbirine çok benzer. Yani sizde bırakacağı duygular çok benzer duygular ve hiç hoş duygular değil. Onu baştan söyleyeyim. Böyle neşeli işte bir mahalleyi anlatıyor. Hani Mahir Ünsal Eriş'in kitapları gibi hoş şeyler değil ki onun daha karamsar kitapları bile bu kadar karamsar değildi. Yani biraz karanlık kitaplar bunlar. Ve benim öykü öneriyor olmam da şöyle enteresan. Ben çok fazla öykü seven biri değildim aslında. Daha doğrusu öyküden beklentimin ne olduğu zamanla değişti. Ben ilk zamanlar öyküden böyle roman gibi net bir yere bağlansın, bir sonuca bağlansın, sonunda bana bunu hissettirsin gibi isteklerim vardı. Ama bazen öyküyü okuyunca bitmiyor ya. Hani sana bir karakteri tanıtıyor bazen. Bazen bir hissi veriyor ve orada bırakıyor. Bazen tamamen tasvir olabiliyor. İşte bunlar beni vakti zamanda çok tatmin etmeyen şeylerdi. Hep bir sona bağlansın istiyordum. Fakat o düşüncem artık değişti. Daha farklı şeyler bekliyorum. Şu an için benim öyküden beklentim biraz daha üsluba dayalı. Çünkü okuduğum kitaplarda da bakıyorum zaten insanın varoluşundan beri temalar aynı temalar. Romanda da, öyküde de, şiirde de, her şeyde işlenilen temalar aynı. Bu noktada kitaplar elbette üslubuyla öne çıkmaya başlıyor. Bir şeyi anlatma şekli ne kadar farklı, ne kadar özgün olursa o kadar hoş geliyor bana açıkçası. O yüzden buradaki yazarların üslubunu gerçekten çok beğendim. Yani çok da bilinen kitaplar ve yazarlar olmadığı için aslında bu videodaki amacım biraz daha onları tanıtmak ve sizlerin de, yani okumamış olanlar denk gelirse bu vesileyle alırsanız ve severseniz gerçekten mutlu olurum. Özellikle şimdi ilk bahsedeceğim kitabı okuduğum zaman kafamda ilk oluşan şey şu oldu. Ben bu kitaptan bahsetmeliyim. Yani bu kitabı insanlar okumalı. Çünkü yazarı daha çok değer görmesi gerektiğini düşünüyorum. Kitaplarını çok görmediğim bir yazar. İşte bu gibi sebeplerden, yoksa ben öykü kitaplarından nasıl bahsedilir inanın bilmiyorum. Zaten öykü öykü bahsetmeyeceğim. İşte bu kitapta şu öyküler var, bu öykülerde şu anlatılıyor, böyle bir şeyden bahsetmeyeceğim. Hepsinin temasının birbirine benzer olduğunu söylediğim için ayrı ayrı üslubu şöyle, üslubu böyle de demeyeceğim. Çünkü hepsinin üslubu kendince özgün ama yine bir yerde de birbirine benzer noktalar yakaladığım kitapları seçtim. Öykü çok enteresan bir şey şimdi. Yazmak zordur diye düşünüyorum. Okumak zor, anlatmak da zormuş. <laughs> Onu fark ettim şu anda. Şimdi ilk olarak bu videoyu çekmeme sebep olan yazar Yalçın Tosun. Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler. Bu kitabı yazarın ilk kitabıymış. Benim okuduğum ikinci kitabı oldu. Şimdi bu kitapta zaten başlığı eminim ki bir şeyler uyandırıyordur kafada. Ardından yazar girişte bir alıntıyla karşılıyor ki kitabın nasıl bir kitap olacağını orada daha iyi anlıyorsunuz. Şöyle, senin için kendi ailen kadar, kendi odan kadar, kendi geçmişin kadar tehlikeli bir şey yoktur.
Yazar aslında bu alıntıyla size su soğuk ama girince alışıyorsun diyor. Baştan bu uyarıyı yapıyor bence. Ve ardından siz ilk öyküyle beraber soğuk suya girmiş oluyorsunuz. Çarpıyor böyle, hani ilk o soğuk suya girdiğinizde hissettiğiniz şey olur ya. Gerçekten çok sert bir hikaye. Ardından artık alışmaya başlıyorsunuz ve diğer hikayeler o kadar sert bir etki bırakmıyor size. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi. Yani haberlerde izleyip hayatımıza devam ettiğimiz olayların aslında hiç normal olmadığını düşünüyorum. Verdiğimiz tepkinin de hiç normal olmadığını düşünüyorum. Daha doğrusu tepki vermiyoruz. Ya duyarsızlaştık diyorum ya da şunun konforu var. Onun başına geldi, benim başıma gelmedi. Hani bir olayı gördüğümüzde çok üzülsek de gerçekten bir yandan benim başıma gelmedi rahatlığı da ister istemez her ne kadar kendinize itiraf edemeseniz de yaşadığınız bir duygu. Bu sebepten mi diyorum artık hayatımıza normal bir şekilde devam ediyoruz? Aslında etmememiz gerekiyor. Her haber sonrası ben bu ikilemi yaşıyorum açıkçası. Bu nasıl olabilir dediğimiz şeyler işte birçok şey burada, bu kitapta, bu öykülerde görüyorsunuz. Hani bu programlarda sabah kuşaklarında falan gördüğünüz aileler, olaylar vardır ya. Bir anne bunu çocuğuna yapmaz ya da bir çocuk bunu annesine yapmaz ya da bir insan bunu sevdiğine yapmaz. Bir insan bunu kendisine yapmaz dediğimiz birçok şey bu kitapta çok güzel bir üslupla, özgün bir anlatımla anlatılmış. Sert bir kitap, karanlık bir kitap ve Yalçın Tosun'un eğildiği bazı temalar var ki ikinci kitabı Peruk gibi Hüzünlü kitabında benim ilk okuduğum kitap ama yazarın ikinci kitabı. Bu kitabı da önereceğim. Aslında bu kitap birbirine çok benzer temaları işliyor. Tabii ki Peruk gibi Hüzünlü kitabı bana Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler kitabı kadar çok çok sert gelmedi, o kadar değil. Dediğim gibi daha aykırı, daha dile gelmeyen şeyleri yazar size anlatıyor. Hatta beraber bahsedeyim bu iki kitaptan. Bir de şöyle bir güzel yanı vardı. Şimdi mesela bir öykü okurken verdiği mesajı alırsın ya baştan. Tamam dersin, bu herhalde yazar bunu anlatmaya çalışıyor. Yalçın Tosun öyle bir anlatıyor ki öykü bittikten sonra aa bundan bahsetmiş diyorsun. Gerçekten bu da çok enteresan geldi bana. Hani sezdirmiyor ki çoğu hikayesinde karakterin kadın mı erkek mi olduğunu bile hikayenin sonuna kadar anlamadığım oldu. Bir diğer farklı yanı da tek bir öyküde farklı karakterleri de konuşturabiliyor. Öyle de güzel bir yanı vardı. Bence çok çok başarılı bir yazar. Bu iki kitabı da öneriyorum. Bir diğer kitap Emrah Öztürk, Limon Yağmuru. Bu kitap çok enteresan ama arkasında da geçiyor. Çünkü ben okurken bunu yine yaşamıştım. Yalçın Tosun'a komşu bir yazar cümlesi var arkada. Gerçekten çok benzettim tarzını. Yine kendince ayrı bir üslubu var. Fakat benzer geldiler ve bazı öyküleri gerçekten karıştırdım. Yani Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler kitabıyla Limon Yağmuru'ndaki hikayeler bazen bende karıştı. Çünkü İkisini bir de ard arda okumuştum. Ondan da kaynaklı. Yine bu kitap tabii ilk kitap. Tıpkı bu kitaptaki şaşkınlığı yaşıyorsunuz. Bir ilk kitap nasıl bu kadar başarılı olabilir şeklinde. Konu yelpazesi daha geniş, tek belli temalara sıkışmamış, özgün güzel bir anlatımı olan bir kitap. Öneririm. Öykü okumayı severler bir şans verebilir. Bir diğer kitap Ömür İklim Demir'den Muhtelif, Muhtelif, Muhtelif Evhamlar kitabı. Bu kitap çok tatlı bir kitap. Öykülerin bazıları bağlantılı. Yani şöyle mesela ilk üç öykü birbiriyle bağlantılı ve daha ilk iki öyküde sanıyorum ki şok olacaksınız ve devam etmek isteyeceksiniz. Bazı karakterlerin farklı öykülerde bir şekilde karşınıza çıkması, bazı öykülerin birbiriyle bağlantılı olmaları gibi sürprizleriyle ve gerçekten özgün anlatımıyla severek okuyacağınızı düşünüyorum ve diğer kitaplar kadar da çok karanlık değil. Yine benzer temaları işlese de yazarın anlatımından kaynaklı daha yumuşatıyor o duyguları. Severek okumuştum ben buradaki öyküleri. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da bir ilk kitap ve çok başarılı. Gerçekten kadar umutsuz şeylerden bahsetseler de kendileri dilleriyle aslında bize Türk Edebiyatı'na çok umut vaat eden yazarlar. Ve Sadık Hidayet'ten son kitap İran Edebiyatı'ndan. Sadık Hidayet'i biliyorsunuzdur. Kör Baykuş kitabını illaki herkes duymuştur. Ben de üniversite yıllarında okumuştum. Keşke o dönem okumasaydım. Çünkü aklımda pek bir şey kalmadı. Bu kitap gerçekten karanlık bir kitap. Şöyle ki temaları hep ölüm ekseninde geçen hikayeler. Yani intihar ya da cinayet ama illaki bir yerlerde o ölüm var ve yine aynı şekilde İran kültüründe bazı gelenekler mi denir, bazı şeyler vardır ya bize aslında çok abes gelen, işte küçücük çocukların büyük insanlarla evlendirilmesi ya da çoklu evlilikler gibi bu tür şeylerin de olduğu, kanın, cinayetin, ölümün böyle birbirine karışıp harmanlandığı öyküler bütünü düşünün. Gerçekten zor bir kitap hissettirdikleri açısından. Hatta kitabın çevirmenin ön sözünde daha geniş bahsediyor benim anlatmaya çalıştığım şeyden. Diyor ki Hidayet yönetimin ülke içinde pembe tablolar çizmesine bin dokuz yüz otuzlu yıllardaki İran halkının yaşantısını gerçekçi tasvirlerle öykülerini dökerek karşılık verir. Fakirlik, hastalık, cahillik, batıl inançlar, ölüden yardım umulması, falcılık, cincilik, hatalı evlilikler, kumalık, bencillik, sevgisizlik, ikiyüzlülük, gerçek hayata katlanamayarak mistik hayata ve inzivaya kaçış, hayal kırıklıkları, ikinci plana atılmış kadının mal muamelesi görmesi, üç damla kanın temel taşlarını oluşturur. Şimdi daha net anlaşılmıştır nasıl bir kitap olduğu. Bu arada dil olarak beni hiç zorlamadı okurken. Fakat dediğim gibi hazmetmesi zor. Aslında buradaki kitapların çoğunda aynı hissi yaşadım. Ve bazılarının gerçeğe ne kadar yakın olduğunu bildiğiniz için bu kadar çok etkiliyor. Şunun da idrakında olmak lazım. Bize uzak gelen bazı şeyler bir şekilde birilerinin gerçeği. Özgün bir dil, yeni bir tat arıyorum diyenler varsa bu kitaplara şans verebilirsiniz. Umarım seversiniz.
Ve benim tavsiyelerim bu şekildeydi. Yani bu videoda benzer kitaplardan bahsettim ama aslında bahsetmek istediğim başka öykü kitapları da var. O yüzden bir ikinci video çekmeyi düşünüyorum. Mesela Gaye Boralıoğlu var. Bilmiyorum okudunuz mu? Yine onun Mübarek Kadınlar kitabını okumuştum. Onun da mesela bir Dünyadan Aşağı diye romanı vardı. Çok tavsiye ederim. Elinizde varsa ya da kitap almayı düşünüyorsanız bence sipariş edebilirsiniz. Gaye Boralıoğlu Dünyadan Aşağı ve Mübarek Kadınlar. Çok beğenerek okudum gerçekten. Onların da olduğu başka bir video çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz ya da dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.